Altıncı sorumuzda dünyanın güneş etrafındaki hareketini yaptığı elips yörünge verilmiştir. Dünyanın yörüngesi elips değil de tam bir daire olsaydı hangileri gerçekleşirdi? Mevsimler oluşmazdı. Arkadaşlar mevsimlerin oluşmasının sebebi dünyanın yıllık hareketi değildir. Mevsimlerin oluşmasının ana sebebi eksen eğikliğidir. Yeter ki dünyamız 23 derece 27 dakika yatık bir şekilde güneş etrafında dönsün. İster burada gösterdiği gibi elips şeklinde dönsün, isterse tam bir daire şeklinde güneş etrafında dönsün. Eksen eğikliği olduktan sonra yine dünyada ilkbahar yaz, sonbahar kış olurdu. Gece gündüz birbirini takip etmezdi. Bunun yıllık hareketle ya da eksen eğikliğe bir bağlantısı yok. Birbirini takip etmesinin yani ardalanmasının sebebi dünyanın günlük hareketidir. Yani eksen hareketidir gece gündüzün ardalanması. Dönenceler ve kutup daireleri olmazdı. Yine 23 derece 27 dakika kuzey ve güneydeki yengeç ve oğlak dönencesinin ya da bunu 90'a tamamlayan kutup dairelerinin oluşmasının sebebi eksen eğikliğidir. Dünyanın yıllık hareketini elips yörüngede yapmasıyla dönencelerin, dairelerin bir bağlantısı yoktur. Kuzey ve güney yarımkürede mevsim süreleri eşit olurdu. Evet, bu gerçekleşirdi. Çünkü yörüngemiz tam bir daire olsaydı dünya güneşe yıl boyu eşit uzaklıkta olur ve bu da dünyanın yörünge hızının sabit olmasını sağlardı. Yeter ki eksen eğikliği olsun dedim az önce, mevsimler olurdu. Ama tam bir daire olsaydı kuzey yarımkürenin yazı güney yarımkürenin yazına, kışımız güney yarımkürenin kışına eşit olurdu. Mevsim süreleri eşitlenirdi. Sürekli rüzgarlar ve okyanus akıntıları oluşmazdı. Sürekli rüzgarlar ve okyanus akıntılarının oluşması dünyanın günlük hareketine bağlıdır. Yine ortamın sıcaklığına bağlıdır. Yine elips yörüngeyle sürekli rüzgarların ve okyanus akıntılarının ya da bunların kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola sapmasının bir bağlantısı yoktur. Arkadaşlar 7. sorumuza küçük bir düzeltmeyle başlamak zorundayız. Denememizin birinci baskısı elinde bulunan arkadaşlar, görselde yağış yazan yerde sıcaklık, sıcaklık yazan yerde de yağış görüyorlar. Ona sizler yer değiştireceksiniz. Yağışla sıcaklığı şu an görselde gördüğünüz şekilde bir düzelteceksiniz. Soruyu bir kez daha düşüneceğiz.
Bir iklim tipine ait sıcaklık yağış grafiği verilmiştir. Bu verilen grafik hangi iklim tipine aittir? Böyle sorularda ilk önce bu iklimin hangi yarımkürede olduğuna bakın. Verilen iklim grafiğinde maksimum sıcaklıklar Aralık, Ocak, Şubat aylarında yaşamaktadır. Aralık, Ocak, Şubat aylarındaki sıcaklık değerleri 30-33 santigrat derece civarına ulaşmıştır. Yani güney yarımkürededir. Haziran, Temmuz, Ağustos ise minimum sıcaklıkları yaşamaktadır. 8 ile 10 santigrat derece arasında değişen bir sıcaklık var. Güney yarımkürede olduğu kesinleşti. Çünkü Haziran, Temmuz, Ağustos kış, Aralık, Ocak ve Şubat ayları yaz mevsimidir. O zaman yazları sıcak 30-33 derece ve kurak, yağış miktarı çok az. Kışları ılık 8 ile 10 santigrat derece arasında değişiyor ve yağışlar kış döneminde artmış. Bu bizim çok tanıdığımız yazları sıcak kurak, kışları ılık ve yağışlı geçen Akdeniz iklim grafiğinin tanımıdır. Güney Yarımküre'de, Cape Town'da, Avustralya'nın güneyinde ve Orta Şili'de ders anlatan bir coğrafya öğretmeni öğrencilerine bu grafiği yansıtmaktadır ve Akdeniz iklimini o şekilde anlatmaktadır. 8. sorumuzda rüzgarın hızı arttıkça buharlaşma miktarı artar demiş. Ne kadar hızlı eserse sürtünme etkisine bağlı olarak sıcaklık artar. Bu da buharlaşmayı arttırmaktadır. Rüzgarın hızına bakacağız o zaman. Hangisinde daha hızlı olması beklenir buharlaşmanın? O zaman rüzgarın en hızlı estiği yerde sıcaklık fazla olacağı için bu da buharlaşma miktarını arttırmaktadır. Basınç farkına bakmamız lazım rüzgarın hızıyla ilgili yorum yapmak istiyorsak. Ama burada 1, 2, 3, 4 ve 5. rüzgarlarımızın başlangıç izobarıyla bitiş izobarı aynı. Basınç farkına baktığımızda hepsi 1016 milibardan başlamış, 1006 milibarda bitirmiş. Hepsinde 10 milibarlık fark var. Basınç farkı eşit olduğu için yüksek basınç ve alçak basınç arasındaki mesafeye bakmamız gerekiyor. Mesafe ne kadar az ise rüzgar o kadar hızlı eser. Yüksek basınç ve alçak basınç birbirinden uzaklaştıkça rüzgar yavaşlar, yaklaştıkça rüzgarın hızı artar. O zaman 1 numaralı bölgede rüzgar yavaş eserken 5 numaralı bölgede rüzgar hızlı esecek. Bu da sıcaklığı arttıracak. Sıcaklığın artmasına bağlı olarak buharlaşma miktarı da 5 numarada daha fazla olacak. Türkiye haritasında 5 yer numaralı bir şekilde verilmiştir. Hangisinde deprem riski azdır diye soruyor. Bunu çözmemiz için Türkiye'deki fay hatlarını bilmemiz lazım. Öncelikle Türkiye'nin tamamı deprem bölgesidir. Ama diri fay hatlarının olduğu yerler var. Biraz uzak kalan yerler var. Uzak kalan yerlerde, fay hatlarına uzak olan yerlerde deprem ihtimali düşüktür. Birinci fay hattımız Edirne Saros Körfezi'nden girip Marmara Denizi, Bolu, Düzce, Yalova, Çankırı, Tokat, Erzincan, Van üzerinden İran'a kadar uzanan dünyanın en büyük kırıklarından bir tanesi olan Kuzey Anadolu fay hattı. Diğeri Afrika'dan kaynağını alıp Akdeniz açıklarından geçip Hatay'ımızın İskenderun Körfezi'nden giren ve kuzeydoğu yönünde ilerleyip Kaf'a yaklaşan ve beraber İran'a doğru ilerleyen fay hattı Doğu Anadolu fayı ya da bazı kaynaklarda Güney Anadolu fayı, DAF ya da GAF dediğimiz fay hattı. Üçüncü fay hattımız Ege bölgesinde Batı Anadolu fay hattı. Verilenlerden 3 numara fay hatlarına uzaktır. Aynı zamanda 3 numara birinci jeolojik zamanda oluşmuş Türkiye'nin masif eski kara kütlelerinden bir tanesidir. Masif araziler oluşumunu tamamlamış eski kara kütleler olduğu için deprem ihtimali en düşük olan alanlardır. Bu sebeple cevabımız C şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda gelişmiş ülkeler çevre sözleşmeleriyle doğaya karşı hassasiyet içerisinde davranabildikleri halde, burası önemli, gelişmiş ülkeler doğaya hassasiyet içerisinde davranabildikleri halde geri kalmış ülkeler çevreye verilen tahribatın boyutları gün geçtikçe artmaktadır. Gelişmişlik seviyesi dikkate alındığında yukarıdaki dünya haritasında verilen yerlerin hangisinde doğal çevrenin daha fazla zarar gördüğü söylenebilir? O zaman yukarıda verdiği bilgi ışığında doğaya verilen zararın daha fazla olduğu ülkeyi soruyorsa bize bunlar içerisinde en gelişmemiş bölge ya da ülke lazım. Onu bulursak cevabı işaretlemiş oluruz. 1 numara Amerika Birleşik Devletleri, 2 numara Fransa, 3 numara Rusya, 4 numara Bangladeş, 5 numara Japonya. Verilenler içerisinde en gelişmemiş olan ülke 4 numarayla gösterilen Bangladeş olduğu için doğaya verilen zarar daha fazla olduğu söylenilebilir.